Lokal nüks, tiroid kanseri ameliyatından sonra 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl hatta 10 yıl sonra bile tiroid ameliyatının yapıldığı bölgede, yani tiroidin çıkartıldığı bölgede bir dokunun büyümesi şeklinde olur. Bu ya kalan çok küçük bir tiroid dokusunun büyümesidir veya lenf ganglionuna daha sonra bir sıçrama yaparak bölgedeki lenf ganglionun büyümesi şeklindedir. Bu durumda biz lokal nüks olarak tanımlarız. Ameliyatla bu lokal nüksler çıkartılır, daha sonra da atom tedavisi uygulanır. Lokal nüks aslında hastanın yaşamını azaltıcı, yaşam süresini kısaltıcı bir durum olmamakla birlikte soluk borusunun yanında veya yemek borusunun yanında bir lokal nüks olması, o tümörün daha sonra o organa zarar verebileceği düşüncesiyle lokal nüks tespit edildiği zaman ameliyatla çıkartmak, daha sonra da gerekiyorsa atom tedavisi yapmak gerekir.